Alya, mutlu musun?
Ne bağlamda? <laughs> Tamam, süper.
Özel hayat sormuyorum. Yok yok, onu sormadım.
Biz biliyorsun sanatçılar hiçbir zaman tam anlamıyla mutlu olamıyoruz bence.
Neden?
Yani mutluyum aslına bakarsan. Yaşadığım hayattan mutluyum ama bir yandan yorulmaktan mutsuzum. Yorulmasam bu sefer iş yapmamaktan mutsuz oluyorum. Yani sürekli bir böyle bir olamıyorum, olduramıyorum yani. Hani çalışmayı çok seviyorum ama yorulmak çok mutsuz ediyor beni. Ay tamam yorulmayayım, tatile gideyim diyorum. Aklım bu sefer sahnelerde, işlerde kalıyor yapamadığım <laughs> konserlerde.
Çok mu? Mesela dolduruyor musun bütün ayını?
<laughs> Çok dolduruyorum.
Çok talep edilen bir isim olduğunu biliyorum. En yakın zamanda da seni dinlemeye gelmek istiyorum bu arada.
Evet, çok dolduruyorum maşallah. Ay çok isterim, bekliyorum.
Çok duydum Metin'i.
<laughs> Çok isterim gelmeni.
Dinleyin, öneririm.
Çok acayipmiş değil
<laughs>
Gerçekten.
mi?
Evet, 2 hafta önce güzel eğlendik.
Yani ben
Ya beni niye çağırmadınız diye ben hemen.
<laughs> Haftaya bekliyorum.
canlı olarak dinlediğinizde şok olacağınıza eminim.
<laughs>
Yok, müthiş bir sesi var.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş. Ve çok aşkla yapıyorsun sen işini.
Çok. Ya bir de benim sahnede yarattığım da bir kadın var. Ben normal hayatımda çok utangacımdır, konuşmayı sevmem, duygularımdan bahsedemem. Hani sahnede olamadığım kız olmak istedim hep. Psikolojik olarak da böyle bir oh be hani terapi gibi oldu deyip inebiliyorum, havlumu atabiliyorum ve rahatlıyorum yani.
Peki baban ne diyor?
<laughs> Babam ilk izlediğinde şoka girmişti ya gerçekten.
Gerçekten.
Çünkü hani bence bunu benim en yakın arkadaşlarım da söylüyor. Annem babam da yani sahnedeki kızla hani normal hayatımdaki kızın birbirinden alakası ilgisi yok bence yani.
Öyle mi?
Bana öyle geliyordu. Bakışlarım falan değişiyor yani.
Ya bence var aslında. Ben yani benim çünkü sosyal hayatta tanıdığım Alya da özgüvenli, gayet ayakları üstünde duran, hani kararlı birisin.
Tamam canım, o kadar da yer miyim kendimi şimdi ama. <laughs>
Ha, sahnede evet çok daha büyüyor çünkü spot ışığı sana açılıyor ve sen şovunu yapıyorsun.
Evet.
Ha, fazlasıyla yapıyor bence, onu söyleyebilirim.
Evet, bir de Özgür bayılıyorum yani. Yani bütün ilgi üstümde olsun, herkes bana baksın, benimle ilgilensin.
Oh!
Bayılıyorum yani. Hani hayatım boyunca sıkılmayacağım tek şey olabilir yani. <laughs>
O zaman hayat boyu sahnede kalacaksın gibi
Ay Allah'ım
Amin.
hissediyorum.
inşallah. <laughs>
Peki şimdi şeyler söylemişsin. Mikro influencer dönemi başlıyormuş demişsin. Bunu merak ediyorum.
Evet.
Beyoncé gibi olmak istiyorum, entertainer olmak istiyorum demişsin. Bundan tam olarak kastettiğin ne, bunu merak ediyorum. Çünkü yani Kenan'a gitmek büyük bir şeydi bizim için ve Kenan Doğulu'yu dinlemeye gittiysen o sahneye %100 eğlence garantiydi. Hala da öyle.
Evet.
Ya inanılmaz bir enerji ve kimse kusura bakmasın, onun gibisi olmuyor yani.
Kesinlikle öyle. Evet. Yok.
Yok zaten sayılı anladığım kadarıyla yani.
Evet, hani benim bir gece hayatım kalmadı artık, çok gezip görmüyorum, bilen bir yerden konuşmuyorum ama yani banko eğleneceğim bir isimdi Kenan her zaman.
Hı hı.
Şimdi seninle ilgili de ben böyle şeyler duyuyorum. Sen nasıl bakıyorsun meseleye mesela?
Şu mikro influencing'den <laughs> başlayayım istersen.
Nedir bu Beyoncé gibi olma meselesi ve mikro influencer lütfen?
Ben artık açıkçası sosyal medyada bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama
Kullanıyor musun Özgür sosyal medyanı?
Kullanıyorum tabii ki. Yani çok aktif sayılmam ama sonuçta bana sorarsanız günümüz şartlarında benim mesleğimde orası benim
Hı hı.
evet,
Kesinlikle.
portföyüm, portfolyom bir bakıma.
olmazsa olmaz diye bir
O yüzden kullanıyorum.
Gazeten. Ben öyle diyorum. Sosyal medya hepimizin şahsi gazetesi.
güzelmiş.
Bir de artık albüm geleneği kalmadı.
Evet.
Annem bana, böldüm bu arada pardon.
Hayır,
Hiç önemli değil.
Çocukluk fotoğraflarımı
hayır, sohbet ediyoruz.
Bayılıyorum seni dinlemeye, devam et.
açar vesaire. Şu an artık o yok. Ben şu an açıkçası baba olma hayali kurmuyorum ama belki ileride baba olacağım. Çocuğuma anılarımı nasıl göstereceğim?
Ne göstereceğim? Evet, haklısın.
Bu bana o olanağı sağlıyor şu anda.
Telefonunu hediye edeceğim. Al çocuğum, bu telefonu sen kullan diyeceğim. İçinde 35.800 tane
Bütün yaşamım burada.
Al babanın özeti.
fotoğrafım var. Al bu da benim
<laughs>
Şu kadar şeyin içinde.
özetim. <laughs> Ya da bir hard disk. Bana bir tane öyle bir şey yolladılar. Bir kapsül gibi bir şey böyle siyah. Çocuğunuza bırakmak istediğiniz her şeyi bunun içine doldurabilirsiniz diye. Biraz ürktüm, daha kendisiyle tanışamıyorum.
Ya birkaç gün önce
Ya o
Ürküntü duydum çünkü.
evde
da biraz vasiyetname gibi bir şey yani korkuttu evet.
Sus sus, ben böyle oldum ya, bu kapsüle nasıl bilgi dolduruyoruz yani, ne yapıyorum, ses kayıt mı atıyorum, ne yapıyorum, kendi kendiyim, kara kutu gibi böyle bir şey. Ya yaşım ortaya çıkıyor, yapmayın bana diye duruyor şu anda çalışma masamın üstünde.
hard disk kayboldu ve 6 senedir yaptığım her şeyin içinde oldu hard disk.
Hah. Da da da.
Başından aşağı kaynar su döküldü ve bir noktada bulduk tabii evde ve anneme dönüp şey dedim. Ya düşünsene dedim, aynen söylediğin cümle ya. Eskiden albümler varmış, ben şu kadarcık şeyi kaybettim. Başından aşağı kaynar su döküldü yani nasıl yapacağız diye.
Albümler de yanarmış, kaybolurmuş.
Evet.
Düşünsene, Allah korusun bir ev yangını olduğunda bütün gidermiş her şeyin.
Evet. En azından bunu yedekleyebiliyoruz hani 2-3 defa kenara kaldırabiliyoruz.
Evet, bir şey oluyor.